Selamlar dostlar. Videoya geçmeden önce bir iki dakikanızı almak istiyorum. Birazdan birlikte öğreneceğimiz Ender I O modunu ben baştan aşağıya Türkçe çevirdim. Yani modlar genelde İngilizce, Minecraft modları biliyorum ama ben böyle olmasını istemiyorum. Bu büyük bir mod. Biraz zor oldu ama tamamını Türkçe'ye çevirdim. Gördüğünüz gibi buradan böyle, e, hızlıca göstereyim. iki bin üç yüz yetmiş dört satır ve tamamını Türkçe'ye çevirdim. Elimden geldiğince de sade bir Türkçe ile böyle çevirmeye çalıştım. Onun dışında Ender I O'nun çekirdek modu, Ender Core modunu da Türkçe'ye çevirdim. Onunla ilgili gösterecek çok bir şey yok zaten, küçük bir mod. Böyle büyük bir mod değil. Ya daha doğrusu dil dosyası küçük. Bir diğer haberim de Discord sunucumuz açıldı. Oraya isteyen herkes gelebilir. Orayla ilgileniyoruz. Orada birçok dostumuz var. Onlarla birlikte oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani gelin takılırız arkadaşlar. Ee, videoya geçebiliriz artık. Ender I O mod tanıtımlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda, daha doğrusu bu video serimizde sizlerle birlikte Ender I O modunu baştan aşağıya öğrenmeye çalışacağız. Ender I O modu ilk bakışta zor gelebilir ama oldukça basit bir mod. Beraber her şeyi öğreneceğiz bu modla ilgili. Hiç merak etmeyin. Bugünkü öğreneceğimiz şey ise kablolar. İlk kablomuz öğe transfer kablosu. Şimdi burada ufak, ufak bir düzenek hazırlayalım ve bu kabloyu kullanmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada iki tane sandığımız var. Bu sandığın arasına bu kabloyu bu şekilde koyuyorum. Daha sonra mesela biz bu sandıktaki öğeleri bu sandığa aktarmak istiyoruz. Onun için ayarımızı yapıyoruz. Çıkart ayarını burada etkinleştiriyoruz ve her zaman aktif diyoruz. Yani bu sandıktan çıkartacağız öğeleri ve bırak seçeneğini etkinleştirip çıkartı devre dışı bırakıyoruz. Şimdi örnek olarak buraya birazcık taş tuğla koyacağım. Ve gördüğünüz gibi buraya gelmeye başladı. Şimdi bu kablolarda, Ender I O kablolarında dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da kanal rengi. Şimdi eğer ben burada kanal rengini yeşil değil de kahverengi yapsaydım, buradaki farklı bir renkte olduğu için uyumsuzluk olacaktı. Tekrardan deneyelim. Bu taş tuğlalar kanal renkleri uyuşmadığı için kesinlikle buraya aktarılmayacaktı arkadaşlar. O yüzden dolayı bu modda kanal rengi çok önemli bir detay. Kanal rengine dikkat etmemiz gerekiyor. Neyi nereye aktarmak istiyorsak ona göre bir kanal rengi seçmeliyiz. Bunu tekrardan yeşil yaparsam gördüğünüz gibi öğelerimiz buraya transfer olmaya başladı. Şimdilik bu kabloyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunu kırıyorum. Sıradaki kablolarımız ise enerji kabloları. Birinci kablomuz normal enerji kablosu. Diğer kablomuz gelişmiş enerji kablosu ve en güçlü kablomuz Ender enerji kablosu. Şimdi bu kabloların da normal gerçek hayatta olduğu gibi taşıyabilecekleri enerjinin belirli bir sınırı var. Yani mesela bilgisayarınıza gelen kablo kalınken şarj aletinizin kablosu daha incedir. Bu yüzden dolayı da bu kabloları üç farklı şekilde ayırmışlar. Şimdi bunları gösterebilmek için buraya ufak bir düzenek hazırlıyorum. Şimdi buraya bir tane alaşım eritici koyduk. Buraya da bir tane Stirling jeneratörü koyduk.
Bunlara kondansatörlerini koyuyoruz. Kondansatörün ne olduğunu bilmiyorsanız bunları da sonraki bölümde değineceğiz. Şimdi bunlara girip de kafanızı karıştırmayı istemiyorum. Bu bölümdeki tek konumuz kablolar. Stirling jeneratörü kömür bloğunu yakarak bize elektrik üretir. Şimdi herhangi bir kabloyla, bu normal enerji kablosu da olabilir, gelişmiş enerji kablosu da olabilir, Ender enerji kablosu da olabilir, fark etmez. Ben normal kabloyla buraya bir elektrik çekiyorum. Herhangi bir ayar yapmasam da buna elektrik dolmaya başlıyor. Ama yine de bunun da ayar menüsüne bir göz atalım. Bırak ve çıkart ayarı var. Bir de kızıltaş modu var. Şimdi mesela ben buradan enerjiyi çekmek istediğim için çıkartı seçeneğini işaretliyorum. Bırak seçeneğinin işaretini kaldırıyorum. Burada da bırak seçeneğini işaretli bırakıp çıkar seçeneğinin işaretini kaldırıyorum. Ve gördüğünüz gibi enerjimiz gelmeye devam ediyor. Ama eğer burada bırak işaretli değil de çıkart işaretli olsaydı gördüğünüz gibi enerji durdu. Artık gelmiyor. Bir de kızıltaş modları var. Mesela bunun kızıltaş modunu sinyal ile aktif dersem buraya yine enerji gelmeyecektir. Enerjinin gelebilmesi için bize bir tane şalter lazım. Veya herhangi bir şekilde kızıltaş enerjisi verebilecek bir şey lazım. Gördüğünüz gibi enerji geliyor. Kapatırsam enerji duruyor. Enerji kabloları bu şekilde. Diğer kablolarla da bir deneyelim. Gördüğünüz gibi gelişmiş enerji kablosu daha hızlı taşıyor kab- enerjiyi. Ve Ender enerji kablosu en hızlısı. Ama bizim burada üretebildiğimiz enerjinin belirli bir sınırı olduğu için yine yavaş sayılır. Yine neredeyse aynı hızda taşıyor enerjiyi. Enerji kabloları bu kadardı arkadaşlar. Şimdiki kablomuz ise sıvı taşıyıcı kablolar. Aslında bunlar boru ama kablo diye geçiyor. Şimdi bunlardan da üç tane var. Sıvı kablosu, basınçlı akışkan kablosu ve Ender akışkan kablosu. Tabi hepsinde taşıyabileceği sıvının belirli bir sınırı var ve farklı özellikleri de var. Şimdi buraya dörde dört bir hazne kuruyorum ve bunun içini suyla dolduruyorum. Yalnızca iki kova suyla tamamını doldurabiliyoruz. Buraya da bir tane sıvı tankı koyuyorum. Araya herhangi bir kabloyla bu şekilde kabloyu koyuyorum araya. Buradan çıkartı işaretleyip her zaman aktif diyorum ve gördüğünüz gibi sıvı buradaki tankımıza dolmaya başladı. Bunu diğer kablolarla da tekrar edelim. Gördüğünüz gibi basınçlı akışkan kablosu çok daha hızlı bir şekilde tankımızı doldurdu.
Ender akışkan kablosu en hızlısı. Buradan bırak seçeneğini yine devre dışı bırakıp her zaman aktif diyorum ve gördüğünüz gibi diğer kablolara oranla çok daha hızlı bir şekilde tankı doldurdu. Bu kablolarla illa bu kablolarla illaki su taşıyacağız diye bir şey yok. Mesela lav taşıyalım. Lav Minecraft'ta sınırsız olabilen bir şey olmadığı için teker teker dolduruyoruz. Evet, bunun içini şu anda lavla doldurduk. Şimdi lavı buradan buraya aktarmak istiyoruz. Tabi bunu kıracağız. Tekrardan koyacağız ki içi boşalsın. Herhangi bir kablo olabilir. Ben basınçlı akışkanı bu şekilde döşüyorum. Sonra buradan bırak seçeneğini devre dışı bırakıp çıkartı her zaman aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi lavı buraya doğru doldurmaya başladı. Sıvı borularının taşıyabileceği şeyler lav ve suyla da sınırlı değil. Mesela şu anda elimde sıvı tecrübe kovası görüyorsunuz. Bunun yanında bucket yazmasının sebebinin modla bir alakası yok. Şimdi bunu bu hazneye dolduruyorum. Varsayıyorum ki bu tecrübeyi buradaki tanka aktarmak istiyorum. Bunun için herhangi bir kabloyu kullanabilirim. Bırak seçeneğini devre dışı bıraktım ve her zaman aktif hale getirdiğim zaman gördüğünüz gibi buradaki tecrübe buraya akıyor. Son kablomuz kızıltaş kablosu. Bununla normal kızıltaş devreleri yapabiliriz burada olduğu gibi. Ancak bu kablonun asıl amacı bu değil. Şimdi buraya örnek bir devre hazırlıyorum. Örnek bir düzen. Bir adet enerji bilgisi ekranı koyuyorum. Buraya dört tane Stirling jeneratörü koyuyorum. Enerjimizi harcayabilmek için bir tane gelişmiş alaşım eritici koyuyorum. Bunların arasına yine enerji kablosu çekiyorum. Herhangi bir ayar yapmak istemiyorum. Tam tamına dört stack, yani dört yığın kömür bloğu aldım ve hepsinin içini kömür bloğuyla dolduruyorum. Kondansatörlerimizi koyuyoruz. Ve çalışmaya başladılar. Biraz sesli çalışıyorlar. Umarım size sesi fazla gelmiyordur. Şimdi burada enerjiyi harcayabilmek için yine bir kondansatör koyuyorum. Ve içine bir şeyler koyuyorum. Mesela birazcık çiğ tavuk eti pişirelim burada. Şimdi enerji bilgisi ekranıma giriyorum ve Kızıltaş sekmesine gidip enerji durumu yüzde yirmiden az olursa enerji yay ve yüzde yirmi beşten fazla olursa enerji yaymayı bırak diyorum. Ve buradan Kızıltaş kablosuyla bir çıktı alıyorum. Şu şekilde geliyorum.
Şimdi bu Stirling jeneratörlerinin içine giriyorum ve kızıltaş modunu sinyal ile aktif hale getiriyorum. Daha sonra Stirling jeneratörüne bağlanan kızıltaş kablolarıma giriyorum. Giriş seçeneğini devre dışı bırakıp çıkış seçeneğini aktif hale getiriyorum. Güçlü sinyali de aktif hale getirebilirsiniz. Enerji bilgisi ekranının kızıltaş kablosuna sağ tıklıyorum. Bunu da giriş olarak seçiyorum. Sinyal rengini yeşil olarak seçiyorum. Şu anda eğer enerjimiz yüzde yirmi beş oranından fazlaysa buralar çalışmayacak. Şimdi buradaki alloy smelter'ı kırıyorum ki enerjimiz boş yere harcanmasın. Son yirmi dört saniye bakalım bu son yanan kömür bloğumuzun yanması tamamlandıktan sonra kızıltaş sinyali gelmeye devam edecek mi? Ayrıca bu kızıltaş hattının herhangi bir yerine bir tane kızıltaş lambası ekleyerek sinyalin gelip gelmediğini de kontrol edebiliriz. Tabi çıkış olarak seçmeyi de unutmayalım. Şu anda sinyal gelmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben buradaki değerlerle biraz oynayacağım. yüzde doksandan aşağı olursa sinyal yaysın. yüzde doksan beşten aşağı olursa yaymazsın. Galiba enerji durumumuz çok iyi. O yüzden dolayı sinyal yaymıyor. O zaman enerjiyi biraz kullanalım. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane kablo eklememle bile ufak bir sinyal yaydı. Şimdi buraya bir tane daha gelişim alaşım eritici koyuyorum. Kondansatörünü koyduğum anda gördüğünüz gibi lambamız yandı bile. Evet, galiba bu kızıltaş kablosunu nerelerde ne amaçla kullanabileceğimizi öğrenmiş olduk. Arkadaşlar az önce öğe kablosunda değinmeyi unuttuğum bir olay olduğunu fark ettim. Şimdi ona değinmek istiyorum. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ufak bir sistem hazırladık. Burası bizim kaynağımız olacak. Çıkartı işaretleyip her zaman aktif diyorum. Burayı da bırak diyorum. Çıkartı devre dışı bırakıyorum. Burada da aynı şekilde bırak deyip çıkartı devre dışı bırakıyorum. Öncelik denilen olay nedir? Öncelik, mesela burada bulunan öğelerin önce buraya gitmesini, eğer bura doluysa buraya gitmesini istiyorsak öncelik olayını kullanmamız gerekiyor. Ben buraya öncelik olarak beşi seçtim. Buraya ise ikiyi seçtim. beş ikiden daha fazla olduğu için bu sandık dolmadığı sürece buraya herhangi bir şekilde item gelmeyecektir. Bir sandığı dolduktan sonra biraz da artacak şekilde buraya taş koydum. Gördüğünüz gibi bu taşlar buraya geliyor. Şimdi buranın dolmasını bekleyelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sandığımız neredeyse doldu derken doldu. Şimdi buraya aktarmaya başladı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Öncelikle bunu bir kıralım. Bunun önceliğini düşürelim. üç yapalım. Bunu da dört yapalım. Şimdi bundan da biraz azaltalım ki hani görmek için bunu atalım. Yine buradan her zaman aktif diyelim. Gördüğünüz gibi önceliği az olduğu için buna değil, bu sefer taşlar buna geliyor. Bunun önceliğini kısalım. Gördüğünüz gibi taşlar buraya gelmeye başladı. Şimdi öğreneceğimiz şey filtre. Gördüğünüz gibi filtreyi elime alır almaz bir başarım aldım. Aptallar için filtreleme. Evet, başarımın ismi gerçekten buydu. Örnek bir devre daha kuralım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane sandığım var ve içinde iki stack granit, iki stack de taş var. Bunlardan birer tane örnek alıyorum. Şimdi filtremizi kullanmak için sağ tarafa taşları atmak istediğimizi varsayıyorum. Filtreyi buraya koyuyorum ve filtre ayarlarını düzenle butonuna tıklıyorum. Daha sonra beyaz liste ve kara liste var. Kara listeye eklediğiniz öğeler buraya giremez. Beyaz listeye eklediğiniz öğeler buraya girebilir. Yani bu ikisi birer mod. Ben beyaz liste modundayken buraya bir tane granit ekliyorum. Gördüğünüz gibi graniti tanıdı. Buradan çıkıyorum. Taşların da buraya gelmesini istiyorum. Bir tane de filtre buraya koyuyorum. Filtre ayarlarını düzenle diyorum yine. Ben taşların buraya gelmesini istiyorum. Bu yüzden dolayı burada yine beyaz liste modu seçiliyken buraya taşı tanıtıyorum. Taşlar buraya gelecek. Şimdi buradan her zaman aktif diyorum. Gördüğünüz gibi granitler buraya. Granitler bittikten sonra da taşlar sağ taraf, sol tarafa gidecek. Bir diğer öğemizin ismi hız yükseltmesi. Şimdi eğer ben buraya hız yükseltmesi koyarsam ve on beş tane koyabiliyorum. Oldukça hızlı bir şekilde itemlar aktarılacaktır. Tekrardan test edelim. Biraz, gerçi elimizde de var. Biraz granit ve taş koyuyorum. Gördüğünüz gibi olağanüstü bir hızla bunları transfer ediyor. Bu ilk koyduğunuzda birazcık bekliyor. Bunda bir şey yok. Bu modun kendi şeysi, gördüğünüz gibi atıyor ondan sonra. Hız yükseltmesi de bu şekilde çıkartılan alana koyuyorsunuz hız yükseltmesini. Sıradaki öğemiz kablo cihazı. Kullanması oldukça basit. Şimdi bunu da anlayabilmek için ufak bir düzenek düzüyorum buraya. Şimdi bu cihazı kullanabilmek için, daha doğrusu bu cihazı kullanmamızın amaçlarından bir tanesi, kablonun bir tanesini yaptığımız ayarı diğerlerine hızlı bir şekilde yapabilmek için. Şimdi buradaki kablo alanına sağ tıklıyorum. Mesela itemları buraya bırakmak için bir ayar yapıyorum. Öncelik ayarı yapıyorum.
Bu ayarı diğerlerine de kopyalamak istiyorum. Şimdi öncelikle Shift basarak şöyle farenin tekerleğini bir kere döndürüyoruz ve kablo cihazı sarı renge bürünüyor. Daha sonra Shift artı sağ tık yapıp kablonun buradaki alanına sağ tıklıyoruz. Kablo ayarları kopyalandı yazısını gördükten sonra sağ tıklayarak bunlara yapıştırıyoruz. Ve bakalım ayarlarımız yapılmış mı? Gördüğünüz gibi öncelik ayarımız. Her şey doğru. Yeti anahtarıyla mesela bu kablo buradan buraya bu şekilde geliyor. Normalde bu kabloyu buraya koyduğunuzda bunlar birbirine bağlanacak ama siz böyle bir şey istemiyorsunuz. Bu şekilde sağ tıklayarak ikisi arasındaki bağı kırabilirsiniz. Yani bu kablolar artık birbirleriyle bağlanmayacaklardır. Ayrıca kabloları da yet anahtarıyla Shift artı sağ tıklayarak hızlı bir şekilde yok edebilirsiniz. Kabloları daha kompakt olabilmesi için aynı blok arasına koyabilirsiniz. Mesela buraya bu şekilde item, daha doğrusu öğe kablosunu koyduktan sonra aynı şekilde enerji kablosunu da buraya gördüğünüz gibi koyabiliyorum. Daha sonra sağ tarafa enerji, sol tarafa item kablosu çıkışını alabiliyorum. Arkadaşlar kablolarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım atladığım bir detay olmamıştır. Olabildiğince bildiğim her şeyi size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizin bayramını kutlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.